Evet. Şu an Alazeytin'den çıktık. Bayağı bir oldu. Buradan çiftlikte sahil arasındaki yola çıkacağız. Orada parkurumuzun ilk kısmı bitiyor. Ondan sonra bir yerde kamp atacağız. Büyük bir ihtimalle sahilde. Akşam orada konaklayacağız. Yarın ikinci kısmından devam edeceğiz. Evet Kemal Bey, işte böyle.
Parkur çok güzel. Gün çok zevkli.
Evet. <clears throat> Kamp,
Güzel, tatlı bir mücadele.
kamp suyla yürümek tabii biraz yorsa da keyifli bir park. Değil mi?
Yeme, yemeğe yemek için de çiğnemek gerekiyor. Ne kadar lezzetli olursa olsun. Her güzel şeyin bir zahmeti olacak.
Aynen öyle.
İşaret var Tanju. Şey Emre. İşareti küçük bir taşa yapmışlar. Ne yapıyorsun?